Artık havaları konuşabiliriz. Açılışta söz etmiştik. Bugün yağışlı bir hava ve yüzde seksene, yüzde sekseni de geçen bir trafik yoğunluğuna İstanbul'da sebep oldu. Ama sadece İstanbul değil, yurdu da konuşacağız elbette. Nasıl bir hafta bekliyor bizi diye Dilek Çalışkan bizlerle birlikte. Hoş geldin Dilek.
Hoş buldum.
Yağış başladı ama uzun süreli mi değil mi? Herkesin merak ettiği konu bu.
Çok uzun süreli değil Osman. Ee, yine hani bu haftada e, ülke genelini kaplayan ve uzun süreli yağışlarımız yok. Evet, bugün e, dün bir giriş oldu hatta e, Ege bölgesinden. Bugün de devam etti. Şimdi bu iç kesimlere ilerliyor. E, ancak hani çok devam edecek yağışlar değil. Ama önce biraz geçen haftadan bahsedelim. Geçen hafta çok sıcak geçti. E, çölden gelmişti çünkü bu e, sıcaklık. Hep lodos esti, ılık ılık esti. E, dünkü sıcaklıklara bir bakalım. Oradan e, göreceğiz nere, e, kaç derecelere çıkmış.
Hı hı.
Doğu Karadeniz Antalya'dan daha sıcaktı. Çünkü lodos fön etkisi yaratır orada.
Hı hı.
E, Rize, e, Ordu, Giresun, burada bazı ilçelerde sıcaklık yirmi dokuz otuz dereceye ulaştı. Yani Kasım ayına göre çok fazla e, yüksek bu sıcaklık.
Yaz gibi.
sekiz dokuz derece üzerinde neredeyse ortalamanın. Adana otuz iki dereceye kadar e, yükselmişti dün. E, bugün ne? Bugün sıcaklıklarda biraz düşüş var. E, bugünkü yağışlar şimdi ne tarafa doğru ilerliyor? Biraz ona bakalım. Bugünkü sıcaklıklardan e, önce devam edelim. Tamam, e, yağış grafiği geldi. E, İstanbul'da sabah saatlerinde özellikle Boğaz'a yakın ilçelerde şiddetli e, yağışlar oldu, kuvvetliydi. E, şimdi e, devam eder mi bu yağış? E, hava serinlediği için e, şiddetli oldu. E, ilerleyen saatlerde kısım kısım göreceğiz ama daha şiddetli kısmı e, sabah saatleri itibariyleydi.
Hı hı.
E, Sakarya, e, Zonguldak, yine Batı Karadeniz'e doğru ilerliyor bu yağış. Ee, Ankara etkilenecek, Eskişehir, Antalya, Antalya'da yer yer kuvvetli yağış oldu. Sonra ilerleyen saatlerde Samsun'a doğru e, ilerleyecek ve Mersin'e doğru, Akdeniz'de Mersin'e doğru, Nevşehir'e doğru ilerleyen bir yağış var. E, peki bu yağışlar sonraki günlerde devam edecek mi? E, sonraki günlerde devam etmiyor Osman. Sadece çarşamba, perşembe günü Ege kıyıları evet biraz daha yağış alır. Ee, ama özellikle doğu bölgelerimiz, yani Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi bu haftada e, kurak diyebilirim. Sadece bir gün belki yağış var. Hı hı. Yine Doğu Karadeniz aynı şekilde. Belki en, bir iki gün o da e, çok yoğun bir yağış değil. Geçen hafta hiç yağ, yağış yoktu Doğu Karadeniz'de, yani Rize, Trabzon'da. E, bu hafta olmadığını düşünün, çok az olduğunu düşünün. E, Doğu Karadeniz'in iki hafta böyle yağışsız olduğu durum oldukça azdır. Yani baktığımız zaman Kasım ayını evet kurak geçiriyoruz.
Orada bile yağmıyor yani artık.
Neden? Çünkü kuzeyli sistemler gelmiyor. Rusya üzerinden inmiyor. Daha çok nereden? İşte çölden, Libya tarafından, Cezayir tarafından, Ege Denizi üzerinden geldiği için bu kadar sıcağız. Ee, ama bugün İstanbul soğudu.
E, düne göre sekiz derece sıcaklık farkı var. yirmi üç yirmi dörtlerdeydi. Bugün on dört on beşe iniyor e, İstanbul'da sıcaklık. Sabahki sıcaklık grafiğini e, hı hı. görürsek e, orada da göreceğiz. Evet, bugün bir soğuk hava var. Karadeniz'de bugün biraz soğuyor. Rüzgarlar Poyraz yönünden esecek. Ege'de de öyle. Ama yarından itibaren tekrar Lodos'a dönüyor. Ve e, çarşamba, perşembe sıcaklıklar yine yüksek ülke genelinde Lodos eseceği için. Yani Lodos bizim aslında İstanbul dahil hakim rüzgarımız değildir Osman.
İstanbul'da dahil.
Bizim hakim rüzgarımız Poyraz'dır ülke genelinde, özellikle İstanbul genelinde. Ama Lodos çok sık esiyor ve neredeyse Kasım ayının hakim rüzgarı Lodos oldu. Lodos olduğu için de Kasım ayı bu kadar sıcak seyrediyor.
Kasım Eylül yaptı Lodos.
Ee, Lodos e, estiği için de tabii barajlardaki e, buharlaşma da daha fazla e, oluyor e, sıcak e, olduğu için hava. E, doğu bölgeler neden soğuk kalıyor derseniz, e, Batı yirmi üçlere, işte Karadeniz yirmi dokuz derecelere çıkıyor. Bir, rakım yüksek, özellikle Kars Erzurum tarafında. İki, sis yoğundu. Üçüncüsü de e, ısı kaybı çok fazlaydı. Hiç günlerdir arka arkaya havanın hiç bulutlu olmaması, hep açık olması o bölgede ısı kaybına neden olup o bölgelerin biraz daha soğuk kalmasına sebebiyet verdi. Cuma, cumartesi günü Ege'ye şiddetli bir yağmur gelme ihtimali var. Ee, yağışlar nasıl son dönemlerde? Geldiği zaman ya çok şiddetli yağıyor ya da çok kısa süreli e, günlerce sürmeyen yağışlar, geçiş oluyor.
Geçiş oluyor.
Yani bizim istediğimiz yağış türü değil bu. Bu haftayı da hafta içinde yine ılık geçireceğiz. Bugün bir soğuma olsa da ve gerçekten e, aralığın hani başına kadar da e, hem doğru düzgün bir e, yağış yok, e, hem de sıcaklıklar e, çok fazla düşmüyor Osman. Yani aralığın başına kadar e, bu şekilde e, devam edecek gibi gözüküyor. Yani öyle gün içinde gelen yağışlar e, çok yağışlı olarak nitelendiremiyoruz.
Peki Cuma bir kez daha konuşalım o zaman, hafta sonu acaba nasıl olacak sorusuyla birlikte. Dilek Çalışkan'la birlikte artık hava durumunun parantezini kapatırken ilk dilimi de noktalıyoruz. Dolayısıyla yarın aynı saatte buluşmak dileğiyle yayınımız Geri Sayım programıyla devam edecek.